Hababam sınıfında Güdük Necmi'nin söylediği bu şiiri hatırlıyor musun?
Memnun ki yerinden çok seneler geçti, çok seneler geçti.
Bu şiir Yahya Kemal'in ünlü şiiri Sessiz Gemi'ydi. Peki hikayesi neydi? Nazım Hikmet'in edebiyat hocası Yahya Kemal Beyatlı'ydı. Nazım Hikmet'e ders vermek için sürekli onun evine giden Yahya Kemal, Nazım'ın güzelliği dillere destan annesi Ayşe Celile Hanım'a aşık olmuştu. Durumu fark eden Nazım durumdan rahatsız olup Yahya Kemal'e hocam olarak girdiğiniz bu evden babam olarak çıkamazsınız deyip onunla ilişkisini kesti. Hatta daha sonra yurt dışında sürgünde olan oğlu Nazım için Sultanahmet Meydanı'nda imza toplayan Ayşe Celile Hanım'a oğlu Nazım ülkesine dönsün diye imza vermeyecekti Yahya Kemal. Bir imzayı Celile Hanım'a çok gören Yahya Kemal onun için Sessiz Gemi'yi yazacaktı. Artık demir almak günü gelmişse zamandan, meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan. Hiç yolcusu yokmuş gibi sessizce alır yol. Sallanmaz o kalkışta ne mendil ne bir kol. Rıhtımda kalanlar bu seyahatten elemli, günlerce siyah ufka bakar gözleri nemli. Biçare gönüller, ne giden son gemidir bu, hicranlı hayattan ne de son matemdir bu. Dünyada sevilmiş ve seven nafile bekler, bilmez ki giden sevgililer dönmeyecekler. Birçok gidenin her biri memnun ki yerinden, birçok seneler geçti, dönen yok seferinden.